Ne olursa olsun gidip Vacanti ile duygularımla ilgili gerçeği anlatmam gerekiyor.
Avukat beye Vacanti'nin aslında Bondita olduğu gerçeğini anlatmalıyım. Ne olursa olsun.
Vacanti'yi görüyor musun? Giyinip süslenmiş. Neden acaba evimizdeki kadınlar gibi görünmek istemiş?
Güzel. Aynı bir renk gibi kendini eve uydurmuş.
<laughs> Evet, haklısın. <laughs> Söylesene annen ve baban nerede kızım?
Aa, amcacığım, yukarı gel tamam mı? Cevap istiyorsan oraya yukarı gelmelisin.
Yani burada soruma cevap alamayacağımı mı söylüyorsun? Pekala, o zaman Somnath benimle gel ve çocukları da yanında getir.
Hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Vacanti ile çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Çabuk gelin.
Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ben de.
Önce ben söyleyeceğim.
Hayır, önce ben söyleyeceğim.
Ben söylesem ne olur sanki?
Önce ben söylersem birçok şey düzelir Vacanti.
Vay canına. Her şeyi elimden alıyorsun değil mi? Şimdi de kendini kurtarmak istiyorsun.
Yine söylenmeye başladın. Ne diyorsun sen?
Ben söyleyeceğim, sen de dinleyeceksin.
Buraya geldiğinden beri bır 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 sürekli konuşuyorsun. Kulaklarım acımaya başladı artık, bana bir kelime daha etme. Şimdi konuşmak istiyorum Vacanti, lütfen beni dinle. Şimdi söyleyeceğim şey çok önemli. Her zaman yaptığın gibi bölme. Beni yanlış anlama Vacanti. Şimdi beni dinleyeceksin. Senden özür dilemem lazım. Sana kızmak istememiştim. Çok güzelsin, çok güzel konuşuyorsun. Harika birisin. Ama benim bunlarla herhangi bir sorunum yok zaten. Güney Hintli olmanla ilgili de bir sorunum yok, anlıyor musun? Eğitiminin olmaması da benim için önemli değil. Aslında seninle ilgili olan birçok şeyi seviyorum ben. Şimdi söyleyeceğim. Kalbinin sesini dinlemen, doğru olduğunu düşündüğün şeyleri söylemen ve kendini koruman, bütün bu davranışlarını çok ama çok seviyorum Vacanti. Doğruyu söylemek icap ederse hiçbir kusurun yok. Kimse seni bundan dolayı reddedemez.
Ama ben seninle, seninle evlenemem Vacanti. Ne sana ne kendime daha fazla yalan söyleyemem. Biliyorum, canın yandığı için üzgün hissediyor olmalısın. Ama seninle evlenemememin çok sebebi var. Birden çok sebebi var. Beni anlıyor musun? Ve ben sana bu sebebi söyleyeceğim. Hemen şimdi söyleyeceğim. Neden seninle evlenemediğimi anlatacağım. Kalbimdeki yeri neden sana veremediğimi anlatacağım. Ben seninle evlenemem Vacanti. Asla evlenemem. Doğrusu hiç kimseyle evlenemem. Çünkü evlenirsem haksızlık etmiş olurum. Hem kendime hem de karşımdakine. Yani ben bunu yapamam, anlıyor musun? Şunu idrak etmeni istirham ediyorum senden. Seninle evlensem de Vacanti, bu defa sana haksızlık etmiş olurum. Sana, kendime ve bo...
Ve kime avukat bey? Söylesene kime? Aramıza duran kişi, aramıza giren kişi kim? Kalbinde olan ama söyleyemediğin kim? Söyle. Söylesene. Kim o? Söyle bana. Burada olmasa bile kalbinde olan kişi kim? Konuşsana. O kim avukat bey, söyle. Bir şey de bana söyle. Konuş hadi. Bir şey söylemeyecek misin?
Bondita. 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 Bondita, Bondita, Bondita. Adı Bondita, anlıyor musun? Aramızdaki kişi Bondita.
Benim kalbimde olan kişi Bondita. Bondita seninle benim aramda olan kişi. Kısacası eğer seninle evlenirsem Bondita'ya haksızlık etmiş olurum sana da. Yani ben ondan başkasına kalbimi veremem. Beni affetmeni ve beni anlayışla karşılamanı bekliyorum senden. Kalbim Bondita ile dolup taşarken önemli değil.
Hayatta ne kadar zorluk yaşarsan yaşa, kendini Bondita'dan asla uzaklaştıramayacaksın avukat bey.
Bondita, sana söz veriyorum. O gün neden piyano çaldım? Bunu biliyor musun Bacanti? Doğum gününde neden irmik tatlısı yedim mesela? Ya da sekiz yıl, sekiz yıl sonra Anirudh Roy Choudhary neden güldü? Çünkü bütün hepsi bana Bondita'yı hatırlattı.
Bu demek oluyor ki haklıymışım. Arkadaşım hala beni seviyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.